Burada bir şey var mı?
Bulduk.
Aa, motorlu testere.
Bulduk.
İşte bu ya.
Testereyi bulduk. Neredesin?
Nasıl nasıl? Oğlum. Aha yakalandı. <laughs> Salak.
Valla. Dur geliyorum, bekle geliyorum.
Vallahi.
Kim?
Bana kafasından vurdum öldü lan hemen.
Lan sığır, niye vuruyorsun adamı?
Tek attım. Tek attım lan kafasından vallahi.
He.
Aa.
Bu burada kalsa ibret alem olsun ha.
Aynen ibret, ibret alem.
Ha, İbret alem, alem olsun neyse.
İbret alem olsun diye ananı <laughs> İbret alem olsun.
Aynen.
Kırba oraya ne zaman gittin?
Ne zaman gittin?
<laughs> Telsizi kapattı sizi.
E, yolda
Hey alo. Sesim geliyor mu? kırk beş kırk merkez. Aylin. Olay yerine yakınız, hadi gel Aylin.
Oğlum dur, benim adam yoruldu koşamıyor daha.
Ya telsizi kapat ya. Buldum. Mağara buldum, çabuk gel.
Mağara mı?
Vallahi mağaraymış, gel. Gel gel gel. Hadi girelim.
Ben girdim abi.
Gir gir gir. Takmam yakın.
Mağara.
Arkandayım.
Molotof atayım mı? Yolotov.
Molotof atma oğlum, fişek at. Niye molotof atıyorsun? Sığır.
Attım.
Alo.
Çok uzağa attım. Aa, tamam.
Alo alo. Sesim geliyor mu?
Evet.
Geliyor mu abi?
Aha.
O kim?
Bak ileriye bak, ileriye. Bana değil salak.
Ne var orada abi?
Lan çek.
<laughs>
Oğlum çık. He.
Hiç.
Evet arkadaşlar biz geldik. Selamünaleyküm.
Bekle şunu bir yakayım bir.
Kanka deniz orası atmasaydın.
Aşağı gitti. Bayağı gitti o.
Burada bir şey var mı?
Bulduk.
Aa, motorlu testere.
Bulduk.
İşte bu ya.
Testereyi bulduk. Neredesin?
Nasıl nasıl? Oğlum. Delirtme delirtme.
Gizlenmiş lan. Giydi mi takımını? Dur bekle ben de gel. Bu ne? Bak burada bir şey var. Yokmuş. Dön. <laughs> Dön dön yok. Gel. Lan tamam kes. Allah Allah. Oo bak cesetler var burada. Burayı öldürüp öldürüp buraya atmışlar bunları ha. Yukarıya çıkalım mı bir? Gel. Beni takip et. Tam benim olduğum yere gel. Tamam. Buradan E'ye bas gel.
Bir, bir yudum kahve içeyim dur.
Nereye çıktık?
Oğlum dışarı çıktık lan.
Ya senin ben çıkartacağın yere. Dal bir daha içeriye.
Bir dakika, başka bir yer var mıydı? Vardı. Orası, oraya tekrar gideceğiz. Dal.
Dal içeriye.
Dal. Ne yapacağız?
Sen yakacaksın onu.
Ben mi?
Evet.
Patlatacağım.
Aynen sen onu patlat.
Ben ölürsem o zaman gitmeden patlatayım ben.
Ben buradayım oğlum.
Sen aşağıda bekle, ben patlatayım.
Tamam. Hadi çabuk.
Oy, bekle, enerjim de olsun.
Ya da biraz ileriye götür onu. Ben çantama ulaşayım.
Götüremem oğlum, parçalıyor direkt. Zırhım falan filan da yok benim. Hiçbir şeyim yok.
Hadi git bakayım.
Kim?
Hadi onu patlat bakayım. Gitti mi?
Dur.
İl, ileride mi?
Gelme.
Nerede?
Gelme. Ölüyordum.
Düşeceksin aşağı.
Aa, orada.
E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas.
Dur.
E'ye bas.
Dur.
Patlat. Molotof at kanka, molotof yansın.
Patladı patladı. Amına sikeyim.
Öldü mü?
Bilmiyorum.
Kaç bakayım. Öldü mü?
Bekle. <laughs> Yok yok sen dur.
Çık. Ölmemiş, sesi geliyor.
Bekle. Atamadım.
Lan.
Ananı sikeyim, ben de düşüyorum.
Aha patladı.
Düşüyorum. Düşüyorum. Aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel, aşağı gel, aşağı.
Lan lan. Öldürdüm. Öldürdüm, öldürdüm.
Öldü mü? Aşağı gel, aşağı gel.
Ha ha öldürdüm. Aşağı gelemem, öldürdüm. Gel buraya, yaratıklar var.
Salak öldüm ben. Gel kurtar beni.
Nasıl öldün?
Gel. Çabuk gel.
Aşa aşağıda nasıl öldün?
Aşağıya patladım, aşağı düştüm. Hadi gel.
Ulan iyi ki ben orada mücadele ettim o zombilerle.
Aynen. Dedim ya sana bekle diye. Kurtar beni, kurtar beni, kurtar. Ölüyor. Hadi kurtar.
Allah'ta ilacım var. Dur lan dur, tamam.
Bas bas. Ne oldu? Aa. Bu ne? Bir şey yok ki oğlum burada.
Git aşağı doğru da.
Zombi var. Dur bekle, yakacağım onu. Bekle, hiçbir şey yapma. Bekle bir. Hiçbir şey yapma, bekle sadece.
Keşke onu atmayaydım ben.
Furki.
Biri, anı, biri anırıyor ama.
Fişek at, fişek at. Buraya fişek at.
Oğlum dur.
Gel yanıma gel. Aşağıda, aşağıda. Al lan, yakmadan attım.
Senin kafana osurayım ben. Ha geliyorlar. Geldiler.
Yaktım. Kaç, yaktım orayı, yaktım. Çık. Ok atacağım. Oklayacağım onları tüf tüf. Oradan. Öldü mü? Öldüler.
Evet.
Fişek atsana bir fişek at.
Öldü.
Fişek at. Oraya doğru fişek at. Orada şey var. Büyük zombi var. At.
Fişe, fişeğim, fişeğim bitti ama ha.
At at. Fişek at. Bende hiç yok.
Aha.
Heh. Oğlum suya düştü. Atacağım fişeğe sokayım ya. Lan suya düşüyor suya. Su var orada. Yakına atsana.
Oğlum nerede su var? Orada hep suymuş. Ben ne yapayım?
Oğlum şu kayanın üstüne at. Geldi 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 geldi. Gel geri gel geri gel.
Dur dur ben ben onu bak şimdi ne yapacağım.
Vurdum.
Dur bekle bekle.
Patlat patlat. Pat geldi sana geldi.
Oğlum lan. Oğlum. Öldüm lan ben.
Öldün mü? Ciddi mi?
Evet.
Ya gene mi ya?
Gene öldüm. Patlat onu he. Lavuk direkt bana geldi oğlum ya.
Dur bekle yakacağım. Yakacağım.
Yak onu.
O arada seni kurtaracağım. Bekle sen orada.
Aynen. Patlat onu patlat. Vur. Aslında yani ilaç gazı geliyor ağzına.
Yanarken saldırabiliyor mu? Dur dur dur. Oklayacağım, öldüreceğim onu dur. Ona koyacağım onu dur. İntikamını alacağım Furki dur.
Biraz hızlı olursan.
Öldüm deme bana sakın. Ne kadar kaldı?
Ay ölü az kaldı.
Nerede? Yarıda mı? Nerede olduğunu söyle. Ona göre oklayacağım.
Yarıya geldi hadi. Öl artık.
Öldü.
Tamam gel.
Devrildi.
Gel. Gel.
Devirdim onu. Devirdim onu. Dur dur.
Tehdit. Zombiler de geldi.
Yani anasını siktim.
Yamyamlar da geldi hadi.
Tamam dur. Geldim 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 geldim.
Kaldır artık be, ölüyorum.
Geldim.
Lanet.
Ölme dur. Kalktın kalktın.
Lanet.
Kaldırdım. Kaldırdım. Yani şey seni kaldırdım ha. Kalk.